Sevgili yükselen aslanlar, Ağustos ayını konuşuyoruz. Tabii ki sizin döneminiz aslan zamanındayız. Güneş aslanda, Venüs aslanda ama Venüs retroda. Dolayısıyla kendinizi güzel bulmakla alakalı, kendi değerlerinizle alakalı, kendi dış görünüşünüzle alakalı bazı yenilenmeler düşünüyor olabilirsiniz. Hani dış görünüşünüzle alakalı bazı memnuniyetsizlikler ya da nasıl daha iyi bir görüntüye sahip olabilirim sorguladığınız bir zaman dilimi ve ayı da 1 Ağustos'taki Kova burcundaki dolunayla açıyoruz. Şimdi bu tabii karşıt burcunuzdaki bir dolunay. Demek ki ikili ilişkilerle alakalı bazı sonlanmalar ya da bazı kararlar, hasatlar alırsınız diye düşünüyorum. Unutmayalım ki Aslan Kova hattı akıl ve kalp, monarşi ve demokrasi hattıdır. Demek ki burada bazı duygularla akıl arasında kalma, bazı otoriteyle bazı daha özgürlükçü düşünceler arasında kalma enerjisi olabilir. Sahip olduğunuz ilişkileri sorguladığınız, zaten Venüs de retroda ya da bağlı olduğunuz ortaklıkları ve grupları sorguladığınız bir zaman dilimi içindesiniz. 1-6 Ağustos arasında da para hattınızdaki Merkür'le başkalarından gelen kaynaklar, Satürn çünkü orada balıkta, size yeni bir kaynak buluyor. Belki ciddi ciddi kurumlardan bazı anlaşmalar yaptığınız, ciddi ciddi daha kurumsal bir alandan belki yayınlar yapıyorsunuz ve belki orada bazı paralar elde ediyorsunuz. Vergi, nafaka, kredi, işte emeklilik gibi başkalarından gelen kaynaklarla alakalı ciddi sorumluluklarınız ya da bir yapıyla anlaştınız. Her ne oluyorsa burada kendi kaynaklarınız, kendi kazançlarınızla başkalarından gelen kaynaklar ve eşin parasıyla alakalı bazı endişeler, vesveseler, olumsuz düşünceler olabilir. Dikkat edin. Burada düşünce tarzınızla yapılandırmak istediğiniz şeyler arasında uygun olmayan enerjiler olabilir. Siz temkinli olun derim ben. 16 Ağustos'ta Aslan'da bir yeni ay var. Şimdi bu yeni ay tabii ki sizin birinci evinizde olduğu için bir yenilik enerjisi olacak. Orası kesin. Ama burada Uranüs'ün bir kare açısı var bu yeni aya. Uranüs de tabii ki sizin tepe noktanızda. Toplumdan geri bildirim aldığınız alanda, meslek kariyer alanlarında, özellikle annelik, annenizin hayatıyla alakalı temalarda size bazı değişimler, bazı marjinal sorgulamalar veriyor. Demek ki burada Ya annenizin hayatıyla alakalı ya meslek kariyerle alakalı bazı özgürlük çatışmaları, bazı saplantılar olabilir. Radikal kadın erkeklere karşı dikkatli olun, temkinli olun. Kolay dalgalanma, kolay sinirlenme, ne yapacağı belli olmayan bir enerji orada sizi bekliyor. 23 Ağustos'ta da Güneş Başak Burcu'nda olacak. Hizmet, detay, sağlık temaları artık daha görünür olacak. Zaten artık Aslan dönemi bitiyor, Başak dönemi başlıyor. Bu da tabii astrolojide hiçbir şey tesadüf değil. Yazın bitişi, artık herkesin daha şehire odaklı, okula odaklı, çocuğu olanların okula başlayacağı zamanlar ve onun hazırlıkları başlıyor. Tam bir Başak teması, hizmet, sağlık, hijyen ve mükemmelleştirme, saflaştırma. Demek ki siz de artık parayı çok düşüneceksiniz. Kendi kazançlarınızı çok düşüneceksiniz. Zaten paha ve değer gezegeni Venüs retro ve orada size hep değerlerinizi de sorgulattırıyor ama siz kendi kazançlarınıza daha odaklı olacaksınız. Nasıl daha fazla para kazanabilirim? Nasıl yeteneklerimi geliştirebilirim? Burada tabii yine tabii Başak'a gelen her gezegen Satürn'le bir karşıtlık içinde oluyor ve orada size başkalarından gelen kaynaklarla sizin kazançlarınız arasında bazı karşıtlıklar olacak ve orada siz yetersizlik hissi, belki otorite figürler ve erkek figürlerle alakalı bazı sıkışmışlıklar, kısıtlanmalar, para kaynaklarınızla alakalı hissedebilirsiniz. Temkinli olun. 23 Ağustos'ta da Merkür Retrosu başlıyor. Şimdi bu yaz dediğim gibi yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman değil. Venüs Retrosu 5 Eylül'e kadar devam edecek. 23 Ağustos'ta Merkür Retrosu başlıyor. O da 16 Eylül'e kadar devam edecek. Demek ki aşağı yukarı Eylül'ün 19'una kadar yeni bir şeye başlamak için doğru bir zaman değil. Burada tabii para kaynaklarınızı düşünmek her zamankinden daha önemli olacak. Belki unutulmuş bazı ödemeler size gelecek ya da sizin unuttuğunuz bazı ödemeler karşınıza çıkacak. Hep bu para ve yetenekler hattı. İşte nasıl daha fazla kazanabilirim? Nasıl yeteneklerimi daha parlatabilirim? Belki eğitime para harcayacaksınız. Belki eğitimden para kazanacaksınız. Her ne olacaksa yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman değil. Ve 27 Ağustos'ta da Mars Terazi burcuna geçiyor. Şimdi Mars Terazi burcunda çok rahat savaşamaz. Orada diplomatik savaşır, huzur uyum bozulmasın diye pek iletişimde böyle rahat aksiyon alamaz. Ve tabii ki özellikle Harekete geçmekte zor bir enerjidir. Kararsız bir enerjidir. Burada şimdi yakın çevreyle alakalı bazı agresyonlar olabilir. Eğer bağlı olduğunuz eğitim grupları varsa orada çok aksiyon olabilir. Siz fazla bir kısa yolculuk temasına gidebilirsiniz. Hani yakın çevrenizle alakalı münakaşalar, agresyonlar olabilir. Artı siz de bazı yolculuklara çıkıp gelebilirsiniz. Ama trafiğe dikkat, araç kullanıyorsanız sürate lütfen dikkat edin. Ve ayı da 31 Ağustos'taki Balık burcundaki dolunayla kapatıyor olacağız. Bu dolunay tabii ki sizin para hattınızda ve başkalarından gelen kaynaklar arasında, özellikle 8. evdeki bu Satürn'ün Ay'la da bir kavuşumu var. Hem Güneş Satürn karşıtı olacak, hem Ay Satürn kavuşumu olacak. Demek ki siz orada kadınlardan gelen belki bazı paralar, belki bazı ödeme konuları gündemde olacak. Görev sorumluluğu yüksek, katı, disiplinli bir enerji ama ne olur otorite figürlerle karşıtlığa karşı temkinli olun. Belki beklediğiniz bazı ödemeleri de alırsınız diye düşünüyorum. Umarım keyifli bir Ağustos ayı olur. Sevgiler.